Mahmut Bey. Övül Hanım.
Laçin kızımızın değerli annesi Övül Hanım, babası Mahmut Bey ve çok değerli dostlar, hepimizin başı sağ olsun. Şehrimizi derin üzüntüye boğan bir olay neticesinde burada sevgili kızımız Laçin için bir araya geldik. Her şeyden öte her birimizin bir anne, baba, bir ebeveyn olma özelliği, o duyguları taşımadan öte hepimiz insanız. Gencecik bir yavrumuz anlamsız bir şekilde hayattan koparıldı. Kazanın olduğu bölge yaya trafiğinin en yoğun olduğu caddemizdir. Sadece o cadde için biz geçtiğimiz dönemde hız sınırı koyduk. elli hız sınırı koyduk. Ve ilk kez daha sonra o caddenin elektronik denetleme sistemiyle denetlenmesi için yine meclisten karar çıkarttık. Araçların elektrik, elektronik olarak hız denetiminin yapılması için. Bütün bu tedbirlerimize rağmen, bütün bu önlemlerimize rağmen insanların hoyratça kurallara uymaksızın her şeyi kendinin özgürlük alanı olarak gören anlayışla yaşamları, tavırları, davranışları sonucu işte böyle elim olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Mutlaka bir toplumun Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muasır medeniyetler seviyesine çıkması çok sancılı bir süreç. Toplumların buna ihtiyacı oluyor. Uzun süreçlere ihtiyacı oluyor. Toplumumuzu belki de yasalar koyarak değil ama Eğiterek daha düzenli, daha tertipli, daha yaşanabilir bir ülkede yaşatmanın gayreti içerisinde olmalıyız. Acımız büyük. Gencecik yaşta ve gelecek vadeden ülkesi adına, insanlık adına sanatçı ruhlu bir evladımız hayattan koptu. Hepimizin başı sağ olsun. Başta ailesine, sevgili ailesine sabırlar diliyorum. Umut ediyorum kentimizde bizi derinden üzen böyle acılarla bir daha karşılaşmayız. Hepimizin başı sağ olsun, ışıklar içerisinde olsun.
Laçin sadece genç yaşta aramızdan ayrılan biri değil, aynı zamanda sanatıyla dünyaya renk katan, ruhumuzu besleyen özel bir insandı. Onun yeteneği, hayata kattığı anlam ve yaratıcı ruhu burada bulunan herkesin yüreğine dokundu. Onun bize başarıları ile yaşattığı gurur hepimizde derin izler bıraktı. Laçin'in başarıları ile bizler gurur duyarken, idealleri, azmi genç arkadaşlarına ışık saçtı, umut oldu. Geride unutulmaz izler, ilham veren azim ve hiç solmayacak bir hatıra bıraktı. Onun güzel hatıralarını yaşatmak, hayallerini unutmamak bizim görevimiz olacak.
Böyle olmamalıydı. Bu korkunçluk hiç yaşanmalı, yaşanmamalıydı. Lakaytlık ve kuralsızlığın karanlığında bu şekilde ölüyor olmamalıydık. Bunu hak etmiyoruz. Kabul etmiyoruz. Bugün burada harika bir genç kız Laçin için toplandık. Sadece on sekiz yılda disipliniyle, karakteriyle ve çalışkanlığıyla koca bir dünyanın hayranlığını, takdirini kazanmış, dokunduğu herkese sevgisini ve şefkatini hissettirmiş harika bir insan. Onun başarılarla dolu hayatı daha sekiz yaşındayken Mersin'den taştı. Ülkemize ve dünyaya yayıldı. O hepimize gurur kaynağı oldu. Yaşama sevinci verdi. Onu tanıyan herkese kendini ayrıcalıklı hissettiren, bu kadar mükemmel bir evlat yetiştiren annesine babasına, yıllardır ince ince işleyip harika bir sanatçı ortaya çıkaran hocalarına, Örnek bir karakter olmasında ona dokunan, ona dokunan abilerine, ablalarına ve arkadaşlarına Mersin, ülkemiz ve dünya adına müteşekkirim. Laçin'i dünya artık hiçbir zaman unutmayacak. Laçin'in adını sonsuza kadar burada yaşatacak ve daima hatırlanacak.
Gel arkadaşlar serbest. Tamam.